Dostlarım herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere herkes tarafından bilinen bir borsa sitesinden bahsedeceğim dostlarım. İsmi BİTEXEN ve BİTEXEN dostlar kayıt olan herkese 10 tane BTX coin hediye ediyor. Yani o da şu anda 110 liralık bir rakama tekamül ediyor ve yatırımsız bir şekilde paranızı anında çekme hakkına sahipsiniz. O yüzden de sizlere tanıtmak istedim. Şimdi açıklama kısmındaki linke tıkladığınız zaman karşınıza böyle bir sayfa gelecek ve sonrasında ilk önce sizlerin borsa sitesine kayıt olmanız gerekiyor. Zaten hem Apple Store ve hem de Google Play'de bulabileceğiniz bir uygulama dostlarım. Onu oradan indireceksiniz ve uygulama üzerinden dediğim gibi kayıt olmanızda fayda var. Sonrasında kayıt olmak için sizlerden ilk önce bir tane isim soy isim, sonrasında bir tane e-posta adresi, iki tane güvenlik şifresi ve referans kodunu mutlaka girmeniz gerekiyor. Çünkü referans üzerinden, yani referansım üzerinden kayıt olan herkese bu token'ı hediye edecekler ve sonrasında bu token'ı TL'ye çevirip anında dediğim gibi çekme hakkına sahipsiniz. Çünkü mesela bir arkadaşım denedi, referans kodumu girmeyi unutmuştu. Sonrasında baktık yani kayıt oldu ama BTX coin hediye etmediler. Yani referans üzerinden kayıt olmanız gerekiyor. Onu dile getireyim. Sonrasında kayıt olduktan sonrasında isterseniz sizlere sitenin içeriği hakkında kısaca bilgi vereyim. Buradan giriş yap kısmına basıyorum. Dostlarım uygulamaya giriş yaptıktan sonrasında karşınıza burada böyle bir sayfa geliyor. Yani güvenlik doğrulaması var. Onu doğruladıktan sonrasında da rahatlıkla giriş yapacaksınız. Ve sonrasında cep telefonu numaranızda ekstradan bir SMS geliyor. Ve sonrasında sizleri e-postaya görmüş olduğunuz gibi şu anda yönlendirdi. Yani güvenlik açısından bayağı birçok şey istiyorlar. O yüzden de yani güvenilirlik açısından zaten herkes tarafından da bilinen bir uygulama. O yüzden de dediğim gibi herhangi bir sorun teşkil etmiyor. Şimdi e-posta adresimize girelim. Evet, şu anda doğrulama kodumuz gelmiş. Bakalım neymiş. Şu anda görmüş olduğunuz gibi doğrulama işlemimiz tamamlandı. Tekrardan Bitexen'e giriyorum. Dostlarım siteye kayıt olup giriş yaptıktan sonrasında karşınıza böyle bir sayfa geliyor. İsterseniz buradan Face ID üzerinden de güvenlik şifresi de yapabilirsiniz. Sonrasında ben şu anda bunu kapattım. Ve dediğim gibi şu anda BTX Coin şu anda fiyatı 11 lira 73 kuruş ve şu anda bende 10 tane BTX Coin var ve şu anda 116 liram oldu. Sonrasında buradan ana sayfaya geldiğiniz zaman zaten birçok coin mevcut ve dostlarım mesela diyelim ki alsat işlemi yaptıktan sonrasında para çekimlerinde hiçbir şekilde sizden kesinti yapmıyorlar ve anında hesabınıza aktarılıyor. Yani Paribu'dan, BTC Türk'ten daha iyi bir site olduğunu söyleyebilirim. O yüzden de bir an önce kayıt olmanızda fayda var ve bütün coinler de zaten burada mevcut. Buradan al sat kısmına giriyorsunuz. Ondan sonrasında sağ üst köşedeki BTX coin'e bastığınız zaman görmüş olduğunuz gibi Ethereum, ADA, AVAX, Matic, yani bayağı bir coin mevcut. Buradan dediğim gibi al sat işlemlerinde bulunabilirsiniz. Eğer yatırım yapmak isterseniz de mesela diyelim ki buradan hesabım kısmına gireceksiniz.
Sonrasında burada TRY kısmı var. Yani ilk önce TL yatırıp sonra coin almak istiyorsanız buradan TRY üzerinden yatır kısmına basacaksınız. Sonrasında hangi banka üzerinden yatırmak istiyorsanız onu burada belirtmeniz gerekiyor. Zaten bütün bankalarla da anlaşmalı. Ziraat Bankası, Vakıfbank, İş Bankası, Akbank gibi. Buradan dediğim gibi onu belirteceksiniz ve sonrasında otomatikman zaten IBAN numaraları çıkıyor. Ve sonrasında bu arada zaten minimum yatırım tutarı da 1 lira. Yani isterseniz 1 lira yatırın, isterseniz 100 lira yatırın. Ondan sonrasında yatırdıktan sonrasında da zaten anında sistem üzerine aktarılacak. Sonrasında buradan al sat kısmına gireceksiniz ve hangi coin'i almak istiyorsanız TL üzerinden onu burada seçeceksiniz. Örnek veriyorum, mesela Dogecoin için bir yatırım yapacaksınız. Buradan Dogecoin'i seçiyorsunuz. Ondan sonrasında miktar kısmına ne kadarlık bir Dogecoin almak istiyorsanız onu yazıyorsunuz. Mesela diyelim ki 100 tane Dogecoin alacaksınız. Ondan sonra onun fiyatı da 172 lira 49 kuruşmuş. Sonrasında alış emri ver kısmına bastığınız zaman da otomatikman almış olacaksınız. Ve sonrasında kar elde ettikten sonrasında da yine aynı şekilde al sat kısmından satıp karınızı çekme hakkına sahipsiniz. Sonrasında şimdi BTX Coin için yapmanız gereken şeyleri sizlere söyleyeyim. Sağ üst köşede ayarlar kısmı var. Buraya tıklamanız gerekiyor. Benim hesabım şu anda doğrulandı ama sizlerin tabii ki KYC onayı yapmanız gerekiyor. O da zaten anında onaylanıyor. Onun için de sizlerden isim, soy isim, sonrasında cep telefonu numarası, sonrasında kimlik doğrula diyor dostlarım. Yani sizlerden kimlik fotoğrafınızın ön ve arka yüzünü istiyorlar. Sonrasında adres onayı kısmına da yani zaten E-Devlet üzerinden bir ikamet adresi istiyor. E-Devlet'e giriş yapacaksınız ve ikamet adresi diyeceksiniz. Sonrasında oradaki belgeyi kopyalayıp buraya yapıştırmanız gerekiyor. Ve müşteri tanıma formu diyor. Orada da sizlere işte siteyle ilgili birkaç tane bilgilendirme soruyor. Hani bunu beğendiniz mi, şunu beğendiniz mi tarzı. Onu da yaptıktan sonrasında otomatikman hesabınız doğrulanmış olacak. Ve sizlere dediğim gibi 10 tane BTX coin hediye edecekler. Sonrasında selfie onayına gerek yok dostlarım. Onu da yapmışlar ama dediğim gibi girmeseniz de olur. Ve bu şekilde de dediğim gibi zaten otomatikman hesabınıza anında 10 tane BTX coin hediye gelecek. Başka da yapmanız gereken herhangi bir işlem yok. Sonrasında burada araştırma kısmı var. Yani buraya girdiğiniz zaman da yine aynı şekilde siteyle ilgili bilgilendirmeleri görüntüleyebiliyorsunuz. Sonrasında hesabım kısmında da elde etmiş olduğunuz miktarlar detaylı bir şekilde karşınıza çıkıyor. Başka da zaten göstermem gereken herhangi bir işlem yok. Yani yatırım yapmadan kazanç elde etmiş oluyorsunuz. Dostlarım, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Bu arada kesinlikle yatırım tavsiyesi vermiyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. Ama yatırım yapmak isteyenler de olursa kendilerini riske atmadan ufak miktarda yatırım işlemlerini gerçekleştirebilirler. Sizleri çok seviyorum dostlarım. Kendinize iyi bakın. Bay bay.